Stoacı Yunanlıların bir özdeyişi vardı, kendini tanı. Bu dijital çağda kişiliklerimiz ve daha da önemlisi potansiyelimiz açısından kendimizi nasıl tanıyabiliriz? Bu videoda kendinizi gerçekten tanımak için 8 dönüştürücü stoacı teknik öğreneceksiniz. Kendi zihninizin inceliklerini keşfetmek için bu fırsatı kucaklayın. Eğer KişiselGelişim ve derin bir kendini keşfetme yolculuğundaysanız sonuna kadar bizimle kalın. Kendinizin daha fazla farkında olacağınız yolculuğumuz başlasın. 1. Kendinizi bir yabancıyı izler gibi izleyin. Hiç kendimizin dışına çıkıp eylemlerimizi ve tepkilerimizi sanki başka biriyemişiz gibi gözlemleseydik, ne kadar farklı davranabileceğimizi merak ettiniz mi? Bu fikir güçlü bir stoacı tekniğin temelinde yatar. Kendimizi bir yabancının tarafsız merakıyla gözlemlediğimizde genellikle duygularımız ve ön yargılarımız ağına takılırız ve bu da kim olduğumuza dair bulanık bir görüşe yol açar. Biraz açalım. Ana karakteri olduğunuz bir film izlediğinizi düşünün. Bu karakterin eylemlerini ve seçimlerini nasıl eleştirirdiniz? Bakış açınızdaki bu değişim, kendinizi daha objektif bir şekilde görmenizi sağlayarak olmak istediğiniz kişiyle uyuşmayan alışkanlıklarınızı ve tepkilerinizi belirlemenize yardımcı olur. Bu öz eleştiri değil, netlik kazanmakla ilgilidir. Bir yabancıyı izlediğinizde kendi kendinizi gözlemlemenin getirdiği duygusal yüke sahip olmazsınız. Onların iyi ya da kötü eylemlerini oldukları gibi görürsünüz. Hedeflediğimiz şey de budur. Kendimize dair net ve tarafsız bir bakış açısı. Stoacılar bize bir deneyi izleyen bir bilim insanı gibi yargılamadan gözlem yapmayı öğretir. Öfkenizin yükseldiğini hissettiğinizde geri çekilin. Kendinize sorun, neden öfkeliyim? Duygularınızı sanki size ait değillermiş gibi izleyin. Bu uygulama şaşırtıcı bir berraklık getirir. Duygular tarafından sürüklenmek yerine onların köklerini anlamaya başlarsınız. Mesele duyguları bastırmak değil, onları uzaktan anlamaktır. Bu bakış açısı, duyguların sosyal medya trendleri kadar geçici ancak gerçek hayattaki kararlar kadar etkili olabildiği bir dünyada çok önemlidir. Bakış açısındaki bu değişim kolay değildir. Seneca'nın şu stoacı bilgeliğini hatırlayın. Gerçekte olduğundan daha çok hayal gücümüzde acı çekeriz. Kendinizi objektif bir şekilde gözlemleyerek yanlış anlamaların ve aşırı tepkilerin neden olduğu gereksiz acıları azaltabilir, daha huzurlu ve özgün bir yaşam sürebilirsiniz.
2. Kendinizi iyi, kötü ve çirkin yönlerinizle tamamen kabul edin. İyiyi, kötüyü ve evet, hatta çirkini bile. Bu, inkar etmeden veya olumsuzluklara aşırı vurgu yapmadan tüm benliğinizi kabul etmekle ilgilidir. Stoacılık sadece iyi tarafı görmek değil, gerçek tarafı görmektir. Bize tüm varlığımızı kucaklamayı öğretir. Kendinizi, kusurlarınızı ve her şeyinizi kabul ettiğinizde gelişmekten vazgeçmiyorsunuz demektir. Dürüst bir yerden başlıyorsunuz ve dürüstlükle birlikte değişim gücü de geliyor. Marcus Aurelius'un bilgece dediği gibi, kaderin sizi bağladığı şeyleri kabul edin ve kaderin sizi bir araya getirdiği insanları sevin ama bunu tüm kalbinizle yapın. Bu kabullenme gerçek dönüşümün temelidir. Bunu deneyin, güçlü ve zayıf yönlerinizi yazın, rahatsız olduğunuz gerçeklerden uzak durmayın. Şimdi bu listeye bir yargı olarak değil, bir harita olarak bakın. Güçlü yönleriniz araçlarınız, zayıf yönleriniz ise gelişmeniz gereken alanlardır. Çirkin kısımlar yüzünden kendinizi hırpalamak yerine kendinize şunu sorun: burada nasıl gelişebilirim? Kendini kabul etmek durgunluk anlamına gelmez. Anlayış ve şefkat dolu bir yerden evrimleşmek için kendinizi güçlendirmek anlamına gelir. Unutmayın, her parçanızın yolculuğunuzda bir rolü vardır. Kim olduğunuzun her yönünü kucaklayarak gerçek bir KişiselGelişim için zemin hazırlarsınız. Mesele başka biri olmak değil, kendinizin en iyi versiyonu olmaktır. 3. Kendinize sürekli meydan okuyun ama küçük adımlarla başlayın. Tıpkı kendimizin her yönünü kucaklamaktan bahsettiğimiz gibi, aynı derecede önemli olan bir adım daha var, kendinize meydan okumak. Evet, kendinizi kabul etmek hayati önem taşır ama büyümek, bu, konfor alanınızdan çıktığınızda gerçekleşir. Bu, hem dinlenmeye hem de egzersize ihtiyaç duyan bir kas gibidir. Kim olduğunuzu kabul ettiniz. Şimdi ne olabileceğinizi görme zamanı. Stoacılık bize sürekli kendini geliştirmenin değerini öğretir. Ama işin sırrı burada. Küçük adımlarla başlayın. Büyük sıçramalar bunaltıcı olabilir ve genellikle gerilemelere yol açar. Bu, bir dağa dev bir adımla tırmanmaya çalışmak gibidir. Bunun yerine her seferinde küçük bir yürüyüş yapın. Epiktetus, hiçbir büyük şey birdenbire yaratılmaz demiştir. Küçük, ulaşılabilir hedefler koyarak bu bilgeliği uygulayın.
Daha sabırlı mı olmak istiyorsunuz? Bir sonraki konuşmanızda hızlı bir cevap vermemeyi deneyin. Daha formda olmayı mı arzuluyorsunuz? Kısa, günlük bir yürüyüşle başlayın, maratonla değil. İşte bugün yapabileceğiniz bir şey. Kaçındığınız veya geliştirmek istediğiniz küçük bir şeyi belirleyin. Bunu en basit, en küçük şekilde ele almak için bir plan yapın. Daha fazla okumaksa bir sayfa ile başlayın, bir gece. Daha özgüvenli konuşmaksa yakın bir arkadaşınızla veya bir ayna karşısında pratik yapın. Bu küçük zaferleri kutlayın. Küçük görünebilirler. Ancak daha büyük başarılara giden basamak taşlarıdırlar. Potansiyeliniz uykuda olan bir tohum gibidir. Olağanüstü bir şeye dönüşmek için çabanın istikrarlı suyunu ve sebatın beslenmesini bekliyor. Unutmayın, her büyük yolculuk küçük bir adımla başlar. Kendinize küçük parçalar halinde meydan okuyarak sadece yeteneklerinizi değil, aynı zamanda özgüveninizi de geliştirirsiniz. 4. Kendinizi dün olduğunuz kişiyle kıyaslayın, bugün başka birinin olduğu kişiyle değil. Hiç kendinizi sosyal medyada gezinirken yakaladınız mı? Herkes daha iyi durumda göründüğü için biraz moraliniz bozuk mu? Kendimizi başkalarıyla kıyaslama tuzağına düşmek kolaydır. Ancak burada bir gerçek var. Adil olan tek karşılaştırma, dün olduğunuz kişiyle yapılan karşılaştırmadır. Bu sadece daha iyi hissetmekle ilgili değildir. Bu, kendi yolculuğunuzun ve büyümenizin farkına varmak ve buna değer vermekle ilgilidir. Tıpkı küçük, aşamalı değişiklikler yapmaktan bahsettiğimiz gibi, bu teknik de bu değişiklikleri ölçmekle ilgilidir. Başkalarına bakıp kendinizi geride hissetmek yerine bakışlarınızı içe çevirin. Dünden bu yana nasıl büyüdünüz? Belki biraz daha sabırlı, biraz daha bilgili ya da biraz daha güçlüsünüz. MarcusAurelius bir keresinde şöyle demişti. Zihniniz üzerinde gücünüz var, dışarıdaki olaylar üzerinde değil. Bunun farkına varın ve güç bulacaksınız. Bunu başkalarının yollarına değil, kendi ilerlemenize odaklanarak uygulayın. İşte size yapabileceğiniz bir eylem. Her gece birkaç dakikanızı gününüz üzerine düşünmeye ayırın. Bugün dünden daha iyi ne yaptınız? Herhangi bir şey olabilir, belki bir konuşmayı daha dikkatli dinlediniz ya da daha sağlıklı bir yemek seçtiniz. Bunlar sadece başarı değil, devam eden evriminizin kanıtıdır. Bunları belgeleyin, belki bir günlükte ya da telefonunuzda bir notta. Zamanla bu kayıt, küçük adımlarla ne kadar ilerlediğinize dair güçlü bir hatırlatma haline gelecektir. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamak yerine kendi gelişiminize odaklanarak kendinizi gerçekçi olmayan ve yararsız standartlardan kurtarırsınız.
Benzersiz yolculuğunuzu takdir etmeye başlar, her günün sizi olmayı arzuladığınız kişiye yaklaştırdığını fark edersiniz. Ve 5. Kendiniz için sorumluluk alın. Eylemleriniz, düşünceleriniz ve yaşamınız için tam sorumluluk almaya başladığınızda güçlü bir değişim gerçekleşir. Bu, amaçsızca sürüklenen bir arabanın direksiyonunu tutmak gibidir. Bazen bulunduğumuz yer için koşulları, diğer insanları ya da şansı suçlarız. Ancak gerçek şu ki, tepkilerimizin ve kararlarımızın sorumluluğunu ne kadar çok üstlenirsek, hayatlarımızı gitmek istediğimiz yöne o kadar çok yönlendiririz. Odağımızı kendimizi başkalarıyla kıyaslamaktan kişisel ilerlememiz üzerine düşünmeye kaydırmak, bizi doğal olarak bir sonraki adıma, yolculuğumuza sahip çıkmaya götürür. Bu benim yolum ve bu yolda yürümekten ben sorumluyum demekle ilgilidir. Epiktetus'un bilgece ifade ettiği gibi, dış koşullarımızı seçemeyiz ama onlara nasıl tepki vereceğimizi her zaman seçebiliriz. Bunu benimsediğinizde hayatın zorluklarına olgunluk ve bilgelikle karşılık vermek için kendinizi güçlendirirsiniz. Hayatınızda suçu başka bir yere attığınız alanları tespit ederek işe başlayın. Bu ilişkileriniz ya da kişisel hedefleriniz olabilir. Şimdi kendinize sorun, bu alanlarda nasıl daha fazla sorumluluk alabilirim? Bu, kendinize karşı acımasız olmakla ilgili değildir. Bu, bir şeyleri değiştirme gücünüzün farkına varmakla ilgilidir. Örneğin, iş yerinde bir proje iyi gitmiyorsa, ekibi suçlamak yerine durumu iyileştirmek için neleri farklı yapabileceğinizi düşünün. Bu yaklaşım yalnızca KişiselGelişime yol açmakla kalmaz, aynı zamanda çevrenizdekilerin saygı ve güvenini de kazanır. Hayatınızın sorumluluğunu üstlenerek kazandığınız kontrol duygusu ve kendinize duyduğunuz saygı derin ve dönüştürücüdür. Zorlukları öğrenmek ve büyümek için fırsatlar olarak görmeye başlarsınız. Bir sonraki teknik bunun üzerine inşa edilir ve bizi kendini keşfetmeye yönelik stoik bir yaşam sürme sanatının derinliklerine götürür. Altıncı etki alanınızı akıllıca seçin. Farkında olsak da olmasak da her gün çevremizdeki insanlardan, medyadan ve çevreden etkileniriz. Bu tıpkı soluduğumuz hava gibidir. Bazen ferahlatıcıdır, bazen de kirlidir. Bu etkiler düşüncelerimizi, eylemlerimizi ve nihayetinde yaşamlarımızı şekillendirebilir.
Sorun: olumsuz ya da zehirli etkiler bizi gerçekten olduğumuz ya da olmak istediğimiz kişiden uzaklaştırmaya başladığında ortaya çıkar. Bu etkileri tanımak ve akıllıca seçmek, büyümemiz ve esenliğimiz için çok önemlidir. Daha önce de belirtildiği gibi yaşamlarımızın sorumluluğunu üstlenmeyi benimsediğimizde, bu güçlenmenin bir parçası da bizi kimin ve neyin etkilemesine izin vereceğimizi seçmektir. Seneca bir keresinde şöyle demişti: sizi geliştirmesi muhtemel insanlarla ilişki kurun. Etrafınızı olumlu, destekleyici ve ilham verici insanlarla çevrelemek sizi ileriye taşıyabilir. Benzer şekilde alçaltan ve dikkat dağıtan değil, yükselten ve eğiten medyayı seçmek de KişiselGelişim yolculuğunuzda hayati önem taşır. Mevcut etki çevrenizi değerlendirerek işe başlayın. Sürekli olarak enerjinizi tüketen veya hedeflerinizi düşüren insanlar var mı? Bu ilişkileri yeniden değerlendirmenin zamanı gelmiş olabilir. Aynı şekilde tükettiğiniz medyayı da göz önünde bulundurun. Zihninizi zenginleştiriyor mu yoksa darmadağın mı ediyor? Değerleriniz ve hedeflerinizle uyumlu bireyleri ve kaynakları aktif olarak araştırın. Kitaplar, podcastler veya sohbetler olsun, gelişiminize olumlu katkıda bulunduklarından emin olun. Unutmayın, mesele insanlarla ilişkinizi kesmek değil, yolculuğunuzu destekleyen bir ortamı bilinçli olarak geliştirmektir. 7. Yalnızca önemli olan şeylere evet deyin. Zamanımız, enerjimiz ve dikkatimiz sahip olduğumuz en değerli şeyler arasındadır. Yine de kendimizi ne sıklıkla gerçekten önemli olmayan şeylere evet derken buluyoruz. Kendimizi aşırı adamak veya önemsiz konulara kaptırmak bizi gerçek hedeflerimizden ve tutkularımızdan uzaklaştırabilir. Yalnızca değerlerimiz ve arzularımızla uyumlu olan şeylere evet deme sanatı geliştirilmesi gereken güçlü bir beceridir. Etkileri akıllıca seçmekle ilgili son tartışmamıza dönecek olursak, bu ilke kararlarımızı ve taahhütlerimizi de kapsar. Marcus Aurelius'un bize hatırlattığı gibi eylemlerimizi değerlerimizle uyumlu hale getirmekle ilgilidir. İnsanın korkması gereken ölüm değil, yaşamaya hiç başlamamaktan korkmasıdır. Gerçekten yaşamak, zamanımızı sadece meşguliyetle doldurmak değil, kim olduğumuz ve neyi başarmak istediğimizle uyumlu seçimler yapmak anlamına gelir. Şu anda zamanınızı nasıl geçirdiğinizi değerlendirerek başlayın. Sizi olmak istediğiniz yere yaklaştıracak mı? Eğer getirmeyecekse, kibarca reddetmek ve gerçekten önemli olan şeylere odaklanmak daha iyi olabilir.
Yalnızca gerçekten önemli olan şeylere evet demek, daha odaklı ve tatmin edici bir hayat yaşamanıza yardımcı olur. Bu, varlığınızın her alanında nicelik yerine niteliği seçmekle ilgilidir. Bir sonraki teknikte bu odağı korumanıza ve gerçek benliğinize uygun olarak yaşamanıza yardımcı olacak başka bir stoacı tekniği inceleyeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. 8. Başkalarını daha iyi hale getirin. Hayattaki en ödüllendirici deneyimlerden biri, başkalarının daha iyi olmasına katkıda bulunmaktır. Çoğu zaman kişisel gelişimimize o kadar odaklanırız ki etrafımızdakiler üzerinde yaratabileceğimiz derin etkiyi gözden kaçırırız. Büyümemizin gerçek ölçüsü sadece kendimizi nasıl geliştirdiğimiz değil, aynı zamanda başkalarını nasıl yükselttiğimizdir. Bu, kazandığımız bilgeliği ve gücü başkalarına da yaymakla ilgilidir. Bu sadece kişisel gelişimle ilgili değil, toplumsal gelişimle de ilgili. Çevrenizdekilerin hayatlarında olumlu bir varlık olarak işe başlayın. Bu, bir dinleyici kulağı sunmak, kendi deneyimlerinizden edindiğiniz bilgileri paylaşmak veya zorluklarla karşılaşan birini cesaretlendirmek kadar basit olabilir. Zamanınızı gönüllü olarak harcayabilir, birine akıl hocalığı yapabilir veya sadece nezaket ve anlayış yaymayı amaçlayabilirsiniz. Unutmayın, mesele büyük jestler değil, küçük destek eylemleri bile önemli bir etkiye sahip olabilir. Başkalarına yardım ederek sadece onların hayatlarını daha iyi hale getirmekle kalmayız, aynı zamanda kendi gelişimimizi de güçlendirir ve daha derin bir tatmin duygusu buluruz. Bu kendini keşfetme ve stoik uygulama yolculuğunda büyümenizin başkalarının yolunu aydınlatabilecek bir fener olduğunu unutmayın. Bonus ipucu: günlük tutma alışkanlığı edinin. Bu, bizimle buraya kadar yolculuk edenler için bir bonus ipucu. En saygın stoacı filozoflardan biri olan Marcus Aurelius'un esasen bir günlük yazdığını biliyor muydunuz? Ünlü eseri Meditasyonlar hiçbir zaman yayınlanmak için tasarlanmamıştı. Bu onun kişisel düşünceleriydi, her gün stoacılığı uygulama şekliydi. Bu, kendini keşfetme ve KişiselGelişim için bir araç olarak günlük tutmanın gücünü vurgular. Kendimizi objektif bir şekilde gözlemlemekten başkalarını daha iyi hale getirmeye kadar keşfettiğimiz her adım günlük tutma yoluyla derinleştirilebilir. Bu, kendinizle sohbet edebileceğiniz, sorular sorabileceğiniz ve günlük deneyimlerinizi yansıtabileceğiniz bir alandır.
Süslü defterlere veya güzel sözlere ihtiyacınız yok. Sadece düşünceleriniz ve duygularınızla başlayın, ham ve filtrelenmemiş olarak. Yazdıkça, daha önce günlük yaşamın koşuşturması içinde gizlenmiş olan netlik ve içgörüleri bulacaksınız. Seneca'nın ne dediğini hatırlayın. Gerçek mutluluk, geleceğe kaygılı bir şekilde bağlı olmadan bugünün tadını çıkarmaktır. Günlük tutmak sizi o ana getirir, yolculuğunuzu takdir etmenize, ondan bir şeyler öğrenmenize ve geleceğinizi niyetle planlamanıza olanak tanır. Stoacı tekniklerden hangisi size en çok hitap etti? Düşüncelerinizi yorum olarak bırakın. Bugünkü tartışma daha büyük öğrenme yolculuğumuzun küçük bir parçası. KişiselGelişim ve kendini keşfetme sizi heyecanlandırıyorsa, yorumlarda "Bilgelik arayışındayım" yazarak belirtin. Stoacı felsefenin öğretilerini birlikte keşfetmeye ve kucaklamaya devam edelim.